Hepinize merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen çiftimiz Ozge Yagiz ve Gokberk Demirci'nin yepyeni videosunu sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ozge Yagiz yanında bir erkekle fotoğraf çekilmiş ve bu fotoğraf magazine yayılmış. Gokberk Demirci'nin ise tatlı kıskançlığı herkes tarafından görülmüş. Arkadaşlar, bu fotoğrafı gören Gokberk Demirci ise Özge Yağız'ı birazcık kıskanmış ve bunu da saklayamamış ve bu haber de söz konusu olaraktan magazinde yayılmaya devam etmiş. Ben de bu haberi sizlerle paylaşmak istedim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.